Usta çırak ilişkisine inanmış. Yıllarca ustaların yanında yeteneğini cilalamış, bilgiyi biriktirip tarzını yaratmış. Şimdi o da bir usta, bir tiyatro ustası. Çenesi kuvvetli, ağzı laf yapan bir genç olunca önce avukat olmak hedef oluyor. Ancak içinde yatan aslan sahne ve bu aslan hukuk okuduğu yıllarda kükreyi veriyor. Stajyer oyunculuk ilk adım ve ardından gelen yardımcı roller, derken başroller, ödüller ve bugün sahip olduğu kendi tiyatrosu. Adım adım gelinen bir yol ama kararlılıkla yürünmüş. Sahne tozuyla çeşni katılmış hayatında tiyatro hep başrol oynamış. Bugünkü konuğum tiyatro sanatçılarımızdan sevgili Hadi Çaman. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi avukat olmak varken, kendinizi geçindirecek parayı kazanma garantisi neredeyse varken nereden aklınıza gelir böyle oyuncu olmak diye o dönemde tepkiler gelmiş miydi?
Çok daha kolay geçindirecek. O dönemde tepkiler gelmemesine olanak var mı? Şimdi bak aradan geçmiş 35 yıl hemen hemen. Ben bugün sevgili anneme Allah ömür versin desem ki anneciğim bak o yarıda bıraktığım hukuk fakültesini 3. sınıftan sonra ben senden habersiz tamamladım, al sana diplomam desem annem düşer keyfinden bayılır. <laughs> Hala bekliyor, hala bekliyor.
Hala.
Oysa benim böyle hiç kompleksim kalmadı. Çünkü ben bu 35 yıl içinde yargıç oynadım, avukat oynadım, sanık oynadım, tanık oynadım. Yani ben bu duygularımı tatmin ettim aslında.
Aslında başta siz de tereddütler yaşamışsınız. Çok da kolay olmamış.
Tabii ki yaşadım.
İlk adımınızda hatta pek de cesaret gösterememişsiniz. İstanbul Şehir Tiyatrosu sınavı girmek isteyip son anda kararınızı değiştirip girmemişsiniz o sınava.
Evet, evet. Girmedim, evet. Şimdi şöyle bir şey var. Tabii bunun temelinde benim Anadolu kökenli, o dönem için söylüyorum, bir genç olmam. Düşün, ben Kastamonu'da doğdum ve bir iki böyle ailevi çıkışlarım dışında hiç o kenti terk etmedim. Yani bütün öğrenimim, orta öğrenimin sonuna kadar, yani lisenin sonuna kadar hep orada geçti. Küçük bir devlet memuru çocuğuydum. O nedenle böyle içine dönük bir yapım vardı sanıyorum. Oysa kendi o küçücük kabuğun içinde ben hep flaştım, hep birinci sınıftım, hep en öndeydim falan, onlar başka şeyler. Ama birden koskocaman bir metropole, bir kente geldiğiniz zaman sudan çıkmış balık gibi oluyorsunuz.
Büyük havuzda küçük balık oluyorsunuz.
Evet, küçük balık oluyorsunuz ve gene de o kocaman kentin içinde oradaki arkadaşlarını arıyorsun, onlarla buluşuyorsun. Gene küçük klanlar oluşturup yaşıyorsun. Yani o kabuğu yırtıp Bir de onlardan gizli bunu yapabilmek. Çünkü öyle bir şeye kalktığımı onlara söylesem, aynı pansiyonu bölüştüğüm arkadaşlarıma söylesem belki de alay konusu olacağım. Deli misin oğlum sen ne yapıyorsun falan diyecekler. Birincisinin temelinde bu da yatıyordu. Ama bir de korkunç bir şey yani düşün, ben daha yeni gelmişim, 1,5 yıl olmuş İstanbul'a geleli. Bütün ömrüm sadece para bulabildikçe bilet alıp tiyatrolara gitmek, en ön sıradan seyretmek, onlara dokunma olanağı bulamadığı o insanların nefesini duyabilmek, böyle bir tutku. Ve birdenbire o yanan tepe başındaki dram tiyatrosunda sınav, Coriolanus oynanacak ve gazetedeki ilana göre orada genç adamlar aranıyor. Birden o kapının önünde ben çok genç olduğumu hissettim. Hı hı. Şöyle bir dönendim, giremedim. Yani giremedim ve o günü yaşamadım ama hayatımda. Bunu bilesin. Yaşamadım. Dedim ki Hadi Çaman, demek ki bu sana kısmet değil. Ama ondan sonra gene bir gün bir gazetede başka bir ilan görünce ve kent oyuncularının müşterek açtıkları bir sınav, birinci kaydını yaptıran öğrenci bendim.
Başka bir ilan, Haldun Dormen, Kent oyuncuları. Peki o ikisi arasında kendinizi hazırlamış mıydınız? Bir daha elime fırsat geçerse bunu kaçırmayacağım diye.
Tabii böyle bir şey nasıl hazırlamazsın ki? Yani şimdi sevgili Allah rahmet eylesin Muhsin Ertuğrul'un bir sözü vardır. Ben ona çok katılıyorum. Bazı insanlar dünyaya çağrılı olarak gelirler diyor. Yani bir insan gerçekten sanatçı olmaya karar vermişse onun önünde hiçbir kuvvet duramaz. Hiçbir kuvvet duramaz. Yeter ki kendisi azmetsin, ben bu işi yapacağım desin ama bir tek koşulu var. Ucundan tutmasın. Bizim mesleğimiz öyle ucundan tutulacak bir meslek. Ara sıra takılınacak bir meslek değil.
Siz kararlılığınızı göstermişsiniz, hukuk eğitiminizi yarıda bırakarak.
Yarıda bıraktım, evet, evet, evet.
Şimdi Haldun Dormen tiyatrosunda başladınız ve uzun sürede Dormen tiyatrosunda çalıştınız.
Evet. 10 yıl sürekli Dormen Tiyatrosu'nda oynadım.
Nasıl bir tecrübeydi sizin için?
Şimdi dünya güzelim, hangi okulu bitirirsen bitir, nereden gelirsen gel, ben bir tek şeye inanıyorum. Bizim mesleğimiz usta çırak ilişkisi. Bak bunu yadsıyarak söylemiyorum, eleştirerek söylemiyorum ama temelinde bir lokma artık eleştiri olsun, buna da kızmasınlar, ben söyleme yaşına geldim artık. Şimdi diyelim ki devlet tiyatroları bölge tiyatroları açtık diyorlar. Van'da, Sivas'ta. Tanrım alkışlıyorum, ne güzel. Ama daha dün konservatuvarda birlikte olduğu öğrenci arkadaşlarıyla beraber onları 15 kişi bir yere, 20 kişi bir yere plase ediyorlar. O çocuklar okuldaki o çalışmalarının sanki bir devamını orada yaşıyorlar. Ama gönül istemez mi ki orada bir baba rolü varsa karşısına Hadi Çaman'ı getirsinler. Ne bileyim bir Önemli başka bir deneyimli bir oyuncu gerekiyorsa sevgili Ayten Gökçer gitsin 3 ay orada onlarla birlikte oynasın. Elektrik alsınlar birbirlerinden.
Bir de kendilerini yenilemek ve geliştirmek açısından da çok önemli.
Anlatabiliyor muyum? Çok önemli. Ne öğrenir o çocuklar orada? O yüzden ben olaya böyle bakıyorum. Düşünebiliyor musun? Ben Altın Yumruk adlı bir oyunda küçücük bir rolle. 5 tane falan repliğim vardı. Profesyonel oldum. Bir Amerikan oyunu. Ve Dormen Tiyatrosu'nun o günkü kadrosu yetmediği için Kenterler'den konuk oyuncularımız vardı. Daha benim birinci profesyonel oyunumdan söz ediyorum. Kim onlar biliyor musun? Müşfik Kenter, rahmetli Kamuran Yüce, Tuncel Kurtiz, Erol Günaydın konuklar. Geri kalan Dormenleri sayıyorum. Altan Erbulak, Metin Serezli, Erol Keskin, Nisa Serezli, Yılmaz Köksal, İzzet Günay. Aklıma gelmiyorsa özür diliyorum öbürlerinden.
Yani bir sanatçı için cennet mekan.
Böyle bir şey olabilir mi yani? Ben bunlarla soluk alıp verdim 10 yıl. Çok önemli.
Peki sizin söylediğiniz sistemi oturtmada alınacak adımlar olamaz mı?
Olsun istiyorum. Bunun formülü bulunsun istiyorum. Yani
Yani Kültür Bakanlığı'nın mı böyle bir şey organize edip tiyatrocularına gelip böyle teklif yapması söz konusu?
ama Kültür Bakanlığı, şimdi her şeye karşın devlet tiyatroları tamam Kültür Bakanlığı'na bağlı bir kurum, bir kuruluş ama özerk bir kuruluş. Kültür Bakanlığı direkt olarak sen şunu şuraya gönder falan diyemez. Onlar kendi bünyeleri içinde ayrı bir genel müdürlük. Ama böyle bir sistem oluşturulabilir. Böyle bir tabii kendi bünyeleri içinde yapılabilir.
Yani tiyatro camiasının içinde bu sistem yaratılmalı.
Yüzlerce büyük kentlerde oturan usta oyuncular var. Neden onlar özendirilmesin? Yani öyle bir sistem getirilir ki burada diyelim bir maaşa burada oturacağına iki maaş ver kardeşim gitsin Diyarbakır'da burada yıllar evvel İstanbul'da oynadığı bir oyunun başrolünü bir de orada oynasın. Gidip orada oynasın yani.
Şimdi Dormenler'den sonra siz Gülriz Sururi, Engin Cezzar, Nisa Serezli, Tolga Aşkıner, Müjdat Gezen, hep o yıllarda birlikte çalıştığınız isimler bunlar.
Evet.
Bu tiyatrolarda bu kişilerle çalışırken bir gün ben de kendi tiyatromu kuracağım düşüncesi, hayalini taşıyor muydunuz o yıllarda?
Başta söylemiştim, ben bir küçük devlet memuru ailesinin çocuğuyum. Bizim ailemizde mesela borçla, taksitle falan bir şey alınmaz. Böyle bir alışkanlık yoktur. Yani diyelim ki annem tek başına yaşıyor. O gün gazete alacak parası yoksa ki her zaman olmuştur, almaz o gün gazeteyi. Anlatabiliyor muyum? Yani o yüzden rahmetli babam hep şey diye beklerdi. Baktı ki tamam bu adam artık tiyatrocu oldu. Bunun dönüşü yok. Bari ödenekli bir tiyatroya girse. Bak oğlum şu devlet tiyatrosu sınavlar açıyor, oraya girsen. Şehir tiyatrosuna kapağı atsan, rahat etsen. Kendisi gibi görmeye çalıştı hep beni. Yani o nedenle onlar çok fazla üzülmesin diye ben çok fazla yüreklenemedim. Çok fazla cesaret sahibi olamadım. Babamı kaybettik. Yani bunu bir anlamda söylemiyorum. Ama ben ertesi sene Yeditepe oyuncularını kurmuştum. Yani babanın ölümünü mü bekliyordun deme bana. Böyle bir şey söz konusu değil. Ama Baktım annem daha bir yürek verdi bana. Evet dedi, yani sen artık bir yerdesin, bir yerlere geldin. Evet, sen kendi söylemek istediklerini kendin söyle dedi bana annem. Annem biraz daha bir ileri görüşlü galiba.
Tiyatro kurucusu olmak aslında tabii oyuncu olmanın ötesinde farklı sorumlulukları da beraberinde getiriyor.
Çok fazla.
O seçimi bir oyuncu olarak yapmak çoğu zaman riskli bir karar.
Ve yükümlülükleri. Şimdi bak, şimdi ben şunu bir kere keyifle ve gururla söylemek istiyorum. Ben oynayamadığım rolleri kendi tiyatromda oynayayım diye tiyatro kurmadım. Yani ben bugün bizim son oyunumuz Küheylan. Evet. Küheylan'da 22 yaşında bir delikanlıyı gel yavrum dedim, benim öğrencim. Şu anda Türkiye'de bir yıldız genç oyuncu oldu. Ben onun arkasından selama çıkan, evet onun arkasından selama çıkmaktan hiçbir kompleks duymuyorum.
Çok başarılı bir oyun, ödül de aldı.
Bilakis keyif alıyorum. Yani o nedenle ben aman şu rolleri de oynayayım diye Yeditepe oyuncularını kurmadım. Tabii ki belli bir dünya görüşümü kendi tiyatromun temeline oturtmaya çalışıyorum. Daha insani yanları olan, daha çok yaşayan, ne bileyim kapıdan çıktıktan sonra seyirciyi biraz daha meşgul edecek, evine gittiği zaman biraz daha onu düşündürecek yapıtlar seçmeye özen gösteriyorum. Arada bir biz de tekliyoruz tabii, yanlışlarımız oluyor ama genelde böyle bir kemikleşmiş bir çizgi oturttuk Yeditepe'ye.
Evet, sizin bir cümleniz var. Ondan bir alıntı yapmak istiyorum. Diyorsunuz ki bence özel tiyatroların mutlak bir çizgisi olmalı.
Evet.
Şimdi bu çizgi Yeditepe'nin çizgisi ne öncelikle ve daha sonra bu çizgiyi çizebilmek oyuncu seçimiyle mi ilgili, genel olarak sahnelenecek oyunların seçimiyle mi ilgili ya da başka nelerle ilgili?
Şimdi bu bir kere teknik donanımla da ilgili. Şu ben belki oraya ona da geleceksin. Bir müsamere salonundan bir tiyatro salonu yarattım. Ve tek örnek Türkiye'de. Gurur duyuyorum bundan da. Örnek olduğum için gurur duyuyorum. İşte bir yol açtım ben bu konuda. Onu daha detaylı anlatırım bana izin verirsen ileride.
Tabii.
Ama şimdi benim o sahnemin, yarattığım sahnemin boyutları ve konumu belli. Şimdi ben onun içinde birdenbire 35 kişilik bir müzikal oynayamam. Sığmayız o sahneye biz. Taşarız oradan. Yani bir kere bunlar çok önemli bir. Onun dışında biz özel tiyatrolar artık süreklilik getiren kadrolar kuramıyoruz. Örneğin biz Dormen Tiyatrosu'nda 12 ay bağlı olurduk. Ve nitekim 10 yıl 12 ay bağlı oldum ben. Hayatımın en güzel günlerini geçirdiğim Dormen Tiyatrosu'na. O zaman böyle bir olgu vardı, böyle bir durum vardı. Ama şimdi öyle değiliz artık. Şimdi prodüksiyon tiyatroları olduk. Örneğin biz Yeditepe'yiz ama diyelim ki işte Küheylan'ı oynamaya karar vermişiz. 14 kişiye ihtiyacımız var. Elimizde nüve bir kadromuz tabii ki var. İnsan sürekli birlikte olduğu insanlarla daha çok mutlu oluyor. Daha kolay bir şeyler kotarıyorsun onlarla.
Daha uyumlu çalışıyor.
Evet, diyelim ki o 5 kişi ise ama geri kalan o 9 kişiyi yeni arkadaşlardan seçmek, bulmak zorundasın. Bu da artık giderek zorlaşmaya başladı. Çünkü herkesin 2-3 işi var. Tek işle yaşama olanağı yok. Hele bir tiyatrodan gelen paracıkla yaşamaya olanak yok zaten. O yüzden diyelim ki ben sana bir teklifte bulunuyorum. Sen diyorsun ki ama hadi abi benim 2 tane dizide işim var. Bir yerde de sunuculuk yok. Ama çok istiyorum oynamak. En azından senin bana vereceğin prova saatlerine uymak zorundayım ben. Sen bir tanesisin. Geriye 13 kişi daha var geride. O da diyor ki ama ben onun geldiği gün gelemem. Ben ancak yarın gelebilirim diyor. Koşulları düşünebiliyor musun? Bu bağlamda o çizgiyi de zapt etmek çok zor.
Evet.
Ama bunun temelinde benim asıl söylemek istediğim şu. Diyelim ki Nejat Uygur Tiyatrosu'nun bir çizgisi var. Şimdi Nejat abi birdenbire durduk yerde kendi çizgisinin dışında ben Kral Lear oynayacağım dese merakından insanlar gider. O koskoca bir Nejat Uygur mutlaka gider. Ama çok az insan gider ona. O çizgiyi bulamazsa bir daha kimseyi göndermez.
Aynı şey Dormen Tiyatrosu için de geçerli.
Dormen Tiyatrosu için de öyle.
Gülriz Sururi, Engin Cezzar birlikteliği için de geçerli.
Tabii ki öyle. Tabii ki öyle. Tabii ki öyle. Yani vurgulamak istediğim o. O yüzden işte bir çizgi oturtmak çok zor ama bence çok önemli. Bunu yapmak zorunda.
Şimdi bu çizgi oturtmada tabii finansal destek, maddi imkanlar çok önemli.
Tabii.
Siz 1990 yılında diyorsunuz ki özel tiyatrocu olarak en büyük kırgınlığım devlet tarafından bir sosyal güvenceye kavuşturulamamış olmamız diyorsunuz.
Evet.
Yine bir başka problem.
Evet.
Bugün gelinen durum ne? Bu konuda bir değişiklik var mı?
Bugün gelinen nokta ne? Ya bir tek çok acı bir anekdot söyleyeyim. Bugün Ulvi Uraz Tiyatrosu gelmiş geçmiş. Bugün Nisa Serezli Tolga Aşkıner Tiyatrosu gelmiş geçmiş. Örnek diye söylüyorum. Evet. Koskoca bir İstanbul Tiyatrosu gelmiş geçmiş. Son direklerinden bir tanesi de geçen de yıkıldı. Ali Sururi'yi de kaybettik. Allah rahmet eylesin. Son insanıydı İstanbul Tiyatrosu'nun. Bir Muammer Karaca gelmiş geçmiş Türkiye'de. Böyle Ankara'ya turneye gittiği zaman falan bütün Başbakanlığın konutunun kapıları ardına kadar açılan, randevusuz falan açılan gelmiş geçmiş bir star. Ve üstelik televizyon yıldızı falan değil, o zaman sadece ve sadece sahneden yıldızlaşmış, oradan ışıklarını saçmış bir insan. Bugün Muammer Karaca Usta'nın tiyatrosunun yerini tarif etmek için telefonda 20 dakika mücadele veriyorsun. Niye bir müzemiz yok? Niye bir Muammer Karaca'nın Cibali Karakolu'nda giydiği bir kostümü ben bir tiyatro müzesinde görmeyeyim? Sosyal güvenceden vazgeçtim, bunu istiyorum. Bir tek şey istiyorum şuradan.
İlk kez bunu böyle ciddi bir kanalda anons ediyorum. Ben bir mezarlık istiyorum. Kültür bahçesi koyacağım adını. Bütün sanatçılar bir arada olsun. Ben bir anekdotumu anlatayım. Rahmetli Toto Karaca'yı kaybettik yıllar evvel. Ben hiç hayatımda Müslümanların dışında olan bir kabristana gitmemiştim ve bir cenaze törenine katılmamıştım. Biliyorsunuz Ermeni asıllıydı. Allah rahmet eylesin, toprağı bol olsun. İnanılmaz bir törenden sonra kilisedeki bu Şişli'nin göbeğindeki Ermeni mezarlığına geldik. Çok güzel, inanılmaz kokular içinde, inanılmaz acele değil bir kere. Bizdeki gibi koşturarak değil. Çok yumuşacık, çok yavaş yavaş veda ediliyor çünkü. Bir kürek toprak atılıyorsa bir kürek çiçek atılıyor içine. İnanılmaz bir şey. O sırada Agop Ayvaz ustamız vardır. Bir dergi var, bilir misin? 50 yıldır Türkiye'de hiç ara vermeden çıkan. Ermenice basılıyor Kulis dergisi.
Ve çok birkaç insan tarafından sadece.
Onun sahibi elimi tuttu Agop abi. Dedi ki, Hadi Çaman burası neresi bilirsin dedi bana. Neresi dedi? İşte mezarlık kabrisi. Hayır hayır dedi. Bu ada neresi biliyor musun bu bölüm? Sanatçılar bölümü dedi. Bak Fasulyeciyan, Binemeciyan, inanılmaz bir ağlamaya başladım. Sanatçılar için özel bir bölüm yapmışlar. Bugün bırak biz dışarıdaki özel tiyatrocular başımıza bir şey geldiği zaman biz ne haldeyiz? Şehir tiyatrosundaki bir sevgili arkadaşımızı kaybettiğimiz zaman bile ki Mezarlıklar Müdürlüğü de belediyeye bağlı, onlar da oraya bağlı. Onlara bile mezar bulamıyoruz. Zincirlikuyu'dan, Karacaahmet'ten. Evet, böyle kıraç bir tepe istiyorum. Lafımın başına geldim. Kendi ağaçlarımızı kendimiz dikelim. Evet, biz özel hayatımızda yaşarken, meslek hayatımızda belki birbirimizi çok yiyoruz. Belki çok kırıyoruz birbirimizi. Söz veriyorum, orada kavga etmeyeceğiz. Herkes kendi ağacının dibine gömülsün ve birlikte olalım. Adına da kabristan demeyelim, kültür bahçesi diyelim. Hadi öneriyorum, şu andaki belediye başkanı Sayın Tayyip Erdoğan'a öneriyorum. Bize bir alan göstersin, bir kabristan yaptıralım. Sosyal güvence lafını da etmiyorum artık.
Tabii onlar, evet, ama önce tabii inşallah bunlar oralara gelmeden o birliktelik ve o destek sağlanır.
Ne demek istediğimi anladım.
O kabristandan önce tiyatro sahneleri sağlanır.
Sağlanır.
Yaşam devam ederken. Şimdi yine ben buradan oyunculuğunuza gelmek istiyorum. Çünkü kalıcılığı yakılacak olan yine oyunculuk. Star olmaktan, ön plana çıkmaktan özellikle ve özellikle çekingen davranıyorsunuz.
Estağfurullah.
Hep de kariyerinizde o yönde bir tutum sergilediniz. Bunun altında yatan ne? Çünkü genelde sanat dünyasındaki insanlar biraz da tabii ön plana çıkmak, işte star olmak adına da kimi zaman bazı rolleri alırlar, oynarlar. Sizde niçin farklı bir tutum vardı hep?
Ya tabii ki bizim mesleğimiz belli bir oranda bir ihtirası da gerektiren bir meslek, kabul ediyorum. Ama bir kere benim ekonomik ihtiraslarım çok fazla. Farklı herhalde, fazla değil yani, çok farklı. Böyle bir beklentim yok. Tanrı bana yaşayacağım kadar, tiyatromun yaşayacağı kadar olanaklar sağlasın, bana yeter. Bir de ben gençken, örneğin Dormen Tiyatrosu'na girdiğim zaman inanır mısın 19 yaşındaydım ben. 20 yaşına profesyonel bir tiyatro oyuncusu olarak Dormen Tiyatrosu'nda bastım ben. O kadar sahip çıkıldı ki bana, çok güzel bir örnekti. Haldun Dormen çok önemli bir insandır Türk tiyatrosunda. Bir sürü hocam var. Yıldız Hanım da benim hocam, Müşfik abi de benim hocam, Erol Keskin de benim hocam. Rahmetli Altan da, Nisa da, Turgut Baba da hepsi benim hocalarım bunlar. Muazzez Kurdoğlu ile ben ana oğul oynadım. Ne büyük keyif Tanrım. Ben onların yanında hep kendimi öğrenci olarak hissettim ve bunun keyfini yaşadım. Şimdi o nedenle ben yanımda hep çevremde genç arkadaşlarım olsun ve ben onların elinden tutayım, onlara ben tramplen olayım. Zıplasınlar ama belimi kırmasınlar.
Ama yine bakın kendinizi arka plana iten bir tutum sergili.
Ama bu arka planda olmak değil, tam tersi. Bence tam tersi. Yani onların kafasındaki birinci adam olmak, bence herkesin kafasındaki birinci adam olmaktan çok daha önde bir yer.
Evet, çünkü aslında geride bıraktıklarınızla yaşamanın en önemli.
Ben öyle düşünüyorum. Öyle düşünüyorum ben. Yani bugün Tolga Çevik gibi genç bir adamı ben armağan edebilmişsem, son örneği diye sadece onun adını veriyorum. Bir salon kazandırmışsam, yani bu bir ekoldür, bu bir tarzdır, bu bir Hadi Çaman'ın dünyasıdır. Bir dünya kurmuşsam o dünyanın içinde tek başına niye yaşayayım ki? İlla ben, illa ben niye olayım ki? Bir de ne olur, bizim ulusumuzun çok kötü bir yanı var. Hep ben diyoruz. Biz demeyi öğrenelim. Biz.
Hemen oraya geleceğim. Şimdi yıllardır genç yeteneklere gerçekten kapılarınızı açıyorsunuz, el veriyorsunuz, onlar için kurslar düzenliyorsunuz, tiyatroyu hem öğretiyorsunuz hem sevdiriyorsunuz. Şimdi bugünün gençlerinde tiyatrocu emekçileri, adayları için ne düşünüyorsunuz? Ama tiyatro emekçileri, yani tiyatrocu adayları değil, o emeği göze alabilecek, o özveriyi alabilecek, göze alabilecek gençler var mı?
Biliyorum, biliyorum.
Onların tiyatroya bakışı nasıl?
O kadar güzel vurguladın ki çok az. Yani şu tanımladığın niteliklerde genç arkadaşım, genç çocuğum çok az. Tabii ki tiyatro bir vitrin, kabul edeceğiz bunu. Tabii ki bir kendini gösterme yolu. Biraz evvel benim için de aynı tarif geçerliydi. Aynı vitrin söz konusuydu. Tabii ki orada görünmek çok hoş bir şey. Ama onu salt başka yerlere atlamak adına biraz evvel sözünü ettiğim tramplen gibi görmek ama çok farklı yerlerde görmek lazım. Yani benim asıl işim, asıl işim bu diyebilmek lazım. Eğer tiyatroda kalıcı olmak istiyorsa.
Oysa çıkan bir dizi teklifinde böyle pat diye çok büyük bir paraya gidip ondan sonra benim dünyam sadece bu dendiği an tiyatro, ara ben yaparım ya tiyatroyu nasılsa dendiği an tiyatro öyle yapılacak bir iş değil. Başta söylemiştim, ucundan tutulacak bir iş değil. Bugün Yıldız Kenter, Tanrı ömürler versin, 45 yıldır asıl işi tiyatroculuk olduğu için ayakta duruyor. Haldun Dormen öyle. Bugün 50 yıldır Nejat abi sahnede. Onun için ortalıkta. Onun için bu olayı terk eden, bizim dünyamızı terk eden arkadaşlarıma bir küçük kırgınlığım var. Şimdi onlar kendi kendilerine küçük sebepler yaratmaya çalışıyorlar. Kesinlikle isim vermeyeceğim. Onlar kendilerini biliyorlar zaten. Diyelim ki çok parlamış, televizyonda yıldız dolmuş, tiyatro kökenli bir arkadaşıma böyle bir şey sorulduğu zaman ya oynayacak salon mu var diyor. Hayır var. İstersen salon yaratabilirsin. Buyursun, koltuğunun altına alsın projesini. Ben oynamayayım o sene, buyursun o oynasın. Ben salonumu ve sahnemi de açıyorum.
Ama bu gelişmenin şöyle de olumlu bir yanı var. Tiyatro kökenli oyuncuların televizyon dizilerinde rol almalarıyla birlikte televizyon dizilerinin kalitesinde de bir yükselme gözleniyor. Bu bakımdan bir artıyı <laughs> içerinde barındırıyor olabilir.
Buna %100 inanıyorum. Ben bu söylediğine %100 katılmıyorum. Ne yazık ki televizyon hep %100 böyle demiyorum, beni yanlış anlama. Ama genel anlamda söylüyorum. Ne yazık ki %90 oranına kadar çıkarmak durumundayım. Çünkü ben de görüyorum, ben de izliyorum. Beğeni düzeyini çok aşağılara çektik hep beraber. Ve bunu yapan arkadaşlarımın çıkış noktaları tiyatrocu olduğu için artık hiç hayatında tiyatroya gitmemiş seyirci kazara tiyatroya geliyorsa senden de orada yapılanları bekliyor.
Evet.
Bu dehşetengiz bir şey.
Siz de aslında bir dönem TRT'de Aksaçlı Delikanlılar dizisinde rol almıştınız.
Evet.
Şimdi sizin de evet.
Ve onun prodüktörüydüm aynı zamanda, yapımcısıydım ben.
Evet, şimdi son yıllarda dediğiniz gibi televizyonla tiyatro arasında bir kucaklaşma var. Özellikle televizyon dizileri çerçevesinde. Sizin yine o kalitede, o seviyede televizyona yönelik daha geniş kitlelere bir şeyler sunmak adına bir projeniz olabilir mi? Ya da öyle bir düşünceye tümüyle kapalı mısınız?
Var, yaza doğru böyle, evet. Hayır hayır, olur mu öyle şey yani, en azından ben hiç karşı değilim ekranlara falan. Ayrıca bizim de ihtiyacımız var. O, daha çok kitlelere ulaşmak, daha çok insanlar tarafından anımsanmak, tanınmak değil de artık yani bir kere daha kendimizi hatırlatmamızda yarar görüyorum ve tiyatronun gişesine bunun katkısı olduğuna da inanıyorum ben. Aman dün akşam nasılsa televizyonda gördük, oyununa gitmeyelim demiyor insanlar. Yani bugün bir otogargara bunun çok güzel bir örneğidir yani. O sevgili arkadaşlarım televizyonda çok parlak bir dönemlerini yaşadıkları için salonlarında da o parlaklığı buldular.
Bir de sizin gibi oyuncuların tiyatroya gidemeyen izleyicilere, vatandaşlara ulaşması açısından da çok önemli.
Da bir şeyler tabii. O da bir görev bence. O da bir görev. Tabii ki var. Tabii ki var. Çok fazla olgunlaştıramadım daha kafamda. Çok yoğun bir sezon geçirdiğimiz için. Ama önümüzdeki günlerde olgunlaştırdığım an sunacağım böyle bir iki projem var.
Evet. Son olarak Gençlere, tiyatroya gönül veren gençlere önerilerinizi alabilir miyim büyük bir usta olarak?
Teşekkür ediyorum. Vallahi bu işi yapabilmek için sevmek yetmiyor. Benim vurguladığım, yıllardır söylediğim bir şey var. Kara sevdalı olmak lazım. Yerine göre özel hayatı bile olmasın insan eğer tiyatrocu, özel tiyatrocu olmaya karar vermişse. Bunun altını çizmek istiyorum. Ödenekli tiyatrolardaki sevgili dostlarımızın koşullarıyla bizimki çok farklı koşullar. Onların da kendilerine göre bir takım dertleri, sıkıntıları var şüphesiz. Ama bizimki başka bir uğraş, başka bir yarış, başka bir dünya, başka bir özveri. O yüzden bu işe gerçekten gönül vermeyeceklerse ne olur seyirci olarak kalsınlar diyor.
Peki şunu da açabilir miyiz acaba? Hep konservatuvar kökenli olanla konservatuvar okumamış ama sanat dünyasına girmek isteyenler arasında bir tartışma vardır. Konservatuvara girememiş gençler ama yine de tiyatro ya da sinema ya da televizyona geçmek isteyenler genelde bir engelleme ile karşılaşıyorlar, bir tepkiyle karşılaşıyorlar.
Hı hı.
Siz zamanında hukuk okumuş ama sonradan tiyatroya gönül verip daha sonra büyük bir tiyatro ustası olmuş biri olarak bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yok. Canikom şöyle değerlendiriyorum. Hala yaşayan alaylı o kadar büyük ustalarımız var ki bugün bir Münir Özkul hangi konservatuvardan mezun? Hangi ülkenin, hangi dünya ülkesinin Münir Özkul kıratında kaç tane oyuncusu var? Yani bu işe gönül vermişsen bir yolu mutlaka bulunur. Örneğin biz kurslar yapıyoruz. Sevgili Ali Poyrazoğlu kurslar yapıyor.
Evet.
Konservatuvara giremeyenler için sevgili Müjdat Gezen bir okul açtı.
Evet.
Yani Şahika Tekand'ın kursları var. Yani gönül vermiş olmak çok önemli. Israr etmek çok önemli. Direnmek çok önemli.
Kararlılık çok önemli.
Evet, çok önemli.
Çok teşekkür ederim programa katıldığınız için ve böyle bir keyifli sohbeti.
Ben teşekkür ediyorum. Böyle düzeyli bir programın içinde, böyle düzeyli portrelerin arasında benim fotoğrafımın da olmasını sağladığınız için ben size teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim, gurur duyduk. Sağ olun.
Sağ olun.
Böyle bir